iki bin yılı iki bin yılı Kovanlık Köyü'nün şenliklerinde programımızın bu bölümünde eşekler yarışı başlayacak.
Köyündeyiz ve birazdan eşek yarışı başlayacak. Hacı abi, kara kaçanı nasıl besliyorsunuz? Nasıl yetiştirdiniz yarışa?
Şimdi efendim bunu ben epeyden beri beslerim. Yani böyle koşuya gitmek için. Ben bunu var varımı sarf ettim. Yani arpayla beslerim. Yani yemediğimi yediriyorum. Yani her yere gittiğimde yani birinci olsun veyahut şampiyonluk kazansın diye. Onun için inanıyorum.
Dereceye gireceğine inanıyor musunuz? İnanıyorsunuz.
İnanıyorum inşallah, inanıyorum, güveniyorum.
Özellikle beslediğiniz, nelerle beslediniz bu hayvanı?
Efendim e, arpayla besliyorum bunu. E, bilhassa yani bazı yemler var. Yani koşuya veyahut böyle besiye canlandıracak yemler var. Onlardan yetim beslerim.
Eşeğinize güveniyorsunuz yani.
Güveniyorum, güveniyorum.
Başarılar diliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, hemen sol taraftaki eşeğe doğru geçiyoruz. Karakaçan'dan, Karakaçan'dan buradan. Gençler şöyle alalım sizi. Karakaçan'dan buradan Nallı Kuzu'ya geliyoruz ve Nallı Kuzu'nun binicisi jokeyine bir soralım. Jokeyinden önce sahibi siz misiniz?
Evet.
Evet, sahibine soralım. Efendim, bu eşeği nasıl hazırladınız? Bu yarışma ne zamandan beri var?
Şimdi bu eşek, eşeklerin içinde en ufak tefeki. Ana ceylan gibi yani. Kara kaçan diye köyde namı var. Biz bunu devamlı arpayla besliyoruz ama Allah-u Teala boy vermemiş. Ama güzel, inşallah ben eşeğimin birinci geleceğine inanıyorum. Geçen sene kıl payı kaçırdı. Bu sene Allah'ın izniyle birinci gelecek yani.
Antrenmanlara katılıyor mu? Daha önce bir antrenman yaptınız mı?
Şimdi biz bunu zaten dağa götürürken yüklü olarak dağdan getiriyoruz, odun getiriyoruz. O zaman zaten antrenmanı yapmış oluyor yani.
Şimdi yarışmada dereceye girerse ödülünü alacak.
Koşturuyoruz.
Ödül haricinde sizin vereceğiniz bir ödül var mı?
Ben bunu alnından öperim o zaman eşeğim. Tabii.
Başarılar diliyoruz. Hemen sayın seyirciler, hemen başka bir eşeğe geçiyoruz. Evet, burada kenarda, kenarda hemen bir eşek var. Bu eşeğimizi alalım bu tarafa.
Gel bakalım.
Bu eşeğimizi alalım. Gel bakayım. Bir saniye, ismini öğrenelim. Evet. James Bond sıfır sıfır yedi. Sahibi siz misiniz? Yarışma hakkında neler söyleyeceksiniz? Beklentiniz nedir?
Şans ya, kazanırız inşallah.
Şans. Nasıl hazırladınız? Antrenman yaptırdınız mı eşeğinize?
Yok yok. Her gün onları yıkın altında antrenman yap.
Derece bekliyor musunuz?
Bilmem.
Kendinize güveniniz yok mu? Eşeğinize mi güveniyorsunuz?
Kendime güvenirim ben devamlı.
Eşeğe güveniyor musunuz?
Güveniyorum.
Güveniyorsanız başarılar diliyoruz. Evet, hemen sevgili izleyenler, arada birinci parkurda yarışacak olan Eşoko var. Eşoko'nun sahibinin yanına yaklaşıyoruz hemen. Sahibi siz misiniz? Eşoko'yu nasıl baktınız, nasıl hazırladınız yarışmaya?
Vallahi bununla besledik. Geçen sene birinciyle kaçırttık.
Kaçırdınız. Eş, e, ne sütüyle e, beslediniz?
Şimdi
Koyun sütü mü?
koyun sütü.
Antrenman yaptırdınız mı?
Yaptırdım yaptırdım. Birinci geleceğim eyvallah.
Derece bekliyorsunuz.
Birinci geleceğim.
Pekala, normalde ödüllerimiz var. Bu ödüller haricinde sizin vereceğiniz bir özel bir ödül var mı eşeğe?
İnşallah birinci geleceğiz. Evet.
Birinci ödül ne vereceksiniz bu hayvana?
Arpa.
Arpa. Tamam. Başarılar diliyorum. Sevgili izleyenler, hemen diğer eşeklere geçeceğiz. Evet.
Bayağı kalabalık. Bu kalabalığı yarmaya çalışıyoruz. Evet, hemen diğer eşeğe yaklaşıyoruz. Evet, Karakaçan'la görüştük. Bundan görüştük. Bakalım. Evet. Maho. Maho. Efendim, eşeğinizden beklentiniz nedir? Dereceye girebilecek mi?
Dereceye girebilecek. Birinciliği kazanacaktır.
Hazırlıklarınız oldu mu? Nelerle beslediniz bu hayvanı?
Oldu. Peynir, tereyağı, kaymak, bal, süt bunlarla beslemiştim.
Tereyağı. Sürekli bu yarışlara giriyor musunuz?
Giriyorum.
Giriyorsunuz.
Evet.
Ee, önemli bir derecesi var mı?
Vardır.
Kaçıncı geldi en son yarışta?
En son yarışta ikinci gelmiştir.
İkinci geldi. Birincilik bekliyorsunuz.
Bu sene birincilik bekliyorum.
Birincilik gelirse sizin ödülünüz ne olacak?
Buna tereyağı, bal kaymak yedirmeye devam edeceğim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, biz de başarılar diliyoruz Maho'ya. Ve sıradaki eşeğe geçeceğiz hemen. Evet, sırada diğer eşekler var. Evet, hemen diğer eşeğe geçiyoruz. Evet, Kara Şimşek. Kara Şimşek'in sahibi kim efendim? Sizsiniz. Yarışmaya nasıl hazırladınız bu hayvanı?
Yarışmaya çok iddialı hazırlandık. E, belirli rakiplerimiz var. Onların canını okuyacağız.
Sürekli bu yarışmayı tek tek katılıyor musunuz?
Evet, katılıyoruz.
En son derecesi kaçıncı?
En son derecesi geçen seneki birincimizin hatasıyla geri kaldık. Bu sene inşallah birinci biz olacağız. Evet. Birinci gelmediği takdirde bunu kesip sucuk yaptıracağım.
Sucuk yapacaksınız. Şimdi bir de e, ödül haricinde siz ne ödül vereceksiniz bu hayvana?
Devamlı onun ödülünü veriyoruz. Arpayla besliyoruz.
Evet.
Sevdiği samanlarla besliyoruz. Kendimizden daha iyi bakıyoruz.
Daha iyi bak.
Evet.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Evet, sırada başka eşek. Hemen burada kıyıda bir eşeğimiz var yine. Hemen yarıyoruz, geliyor. Zübük. Evet, kaç numaralı? üç numaralı kulvarda yarışacak olan Zübük Ağa var burada. Hemen Zübük'ü bu tarafa çevirelim. Evet. Zübük'ün sahibi kim?
Benim abi.
Sizsiniz. Aynı zamanda jokeyi de sensin.
Evet.
Öyle mi? Sen katılacaksın. Sürekli katılıyor musun?
Yok, daha bu sene oldu. Bu sene oldu.
Bu sene oldu. İlk defa katılacaksın.
Evet.
Eşeğinden beklentileri nelerdir?
Beklentiler biri önce olmazsa şey kesip millete yedirecek.
Birinci olmasa keşif.
Evet.
Maho, Zübük duydun mu ne diyorlar ha? Alo. Evet, sizler de izlediğiniz gibi çekimser kaldı. Cevap veremedi. Ee, sevgili izleyenler, bu alkıştan sonra bir de mister Dört Nal var burada. beş numaralı kulvarda yarışacak olan bir yarışmacı. Evet, bu eşek oldukça bakımlı görünüyor. Nasıl baktın bu hayvana?
Çok iyi baktım.
Ne bekliyorsun bu hayvandan yarıştan?
Birinci gelmesini bekliyorum. Birinci gelirse bir ay izin vereceğim.
Bir ay yatıracaksın.
Yatma... Evet.
İstirahat vereceksin.
Evet.
Jokey sen misin?
Evet.
Evet, kısaca eşeklerimizi yarışmaya katılacak olan eşeklerimizi ve jokeylerini ve sahiplerini tanıdık. Birazdan yarışma başlayacak ve yarışmada olmak temennisiyle.
yedi numara sıfır sıfır yedi James Bond. sıfır sıfır yedi James Bond. Bu eşek çok aksi bir eşek. Çıkmaya sonra çocuklar. Tekte vurursa eşeğimiz geldi sekiz numara, haydi.
Kara kaçan iki.
Evet, yol açıyorsunuz. dokuz numarayla Kara Şimşek geliyor. dokuz numarayla Kara Şimşek geliyor ortalarınızda. Evet, eşekler sıraya. Haydi eşekler sıraya, yollar açın arkadaşlar.
Tarafta sıraya geçiyorsunuz.
Elmayı alan bilir oy oy, şeftali satan bilir oy oy, güzel kızın sevmesini oy oy, kimsesiz yatan bilir oy oy. Bahçevan geldi, bahçevan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Ayvalarım sarardı oy oy, deli gönlüm karardı oy oy. Yaren arı yolladım oy oy, içinde kalbim vardı oy oy. Bahçevan geldi, bahçevan geldi. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Deh deh düldül, deh deh düldül, sen düldülsün ben bülbül. Şu dağlar olmasaydı oy oy, çiçeği solmasaydı oy oy, ölüm Allah'ın emri oy oy, ayrılık olmasaydı oy oy. Bahçevan geldi, bahçevan geldi.
Dokuz numara senin gibi. Tek yarışmasında birinci gelen Zübüge otuz gün istirahat, otuz kilo arpa. İkinci yarışmayı kazanan Cemil Bot yirmi gün istirahat, yirmi kilo arpa. Üçüncülüğü kazanan Kara Şimşek on beş gün istirahat, on beş kilo arpa kazanmıştır.
Kazanan Dik Kulak on gün istirahat, on kilo arpa kazanmıştır.
Şu an birinci gelen eşeğin sahibiyle, jokey ile buradayız. Delikanlı, neler hissediyorsun? Eşeğin birinci geldi.
Vallahi mutluyum. Çok mutluyum.
Zübüğün böyle bir birincilik bekliyor muydun Zübük'ten?
Bekliyordum.
Pekala, bu ödül haricinde, Sayın Muhtarımın verdiği ödül haricinde bir ödül verecek mi?
Bir kilo altın vereceğim.
Bir kilo altın.
Altın vereceğim.
Altın var mı?
Var.
Çok güzel, tebrik ediyoruz seni. Evet, oldukça bonkör olan bir jokey. Sırada hemen ikinci eşeğimizi alıyoruz. Hemen ikinci eşeğimizi alıyoruz. James Bond. James Bond sıfır sıfır yedi. Evet, ikinci sırada James Bond geliyor ve jokey ile konuşacağız. Jokey kimdi, siz miydiniz? Evet. Neler hissediyorsunuz? Eşeğiniz ikinci geldi. Birincilik bekliyordunuz aslında ama nasıl oldu?
Yaşlanmış eşek gitmedi yani, yapalım.
Pekala, ikincilik de bayağı güzel bir derece. Ee, neler hediye vereceksiniz bu eşeğe?
<laughs> otuz gün istirahat. Zaten yaz altı yatıyor ya.
Sürekli hazırlamıştınız zaten. Siz ilk iki bekliyordunuz ama ikinciyi de çıktı zaten. Evet, hayırlı olsun. Evet, hemen üçüncü eşeği alıyoruz. Dereceye giren üçüncü eşeğimizin
Üçüncü eşeğimiz.
üçüncü eşek Kara Şimşek. Evet, Kara Şimşek'i buraya alıyoruz hemen. Hemen Kara Şimşek. Evet, Kara Şimşek burada ve sahibiyle görüşüyoruz. Kara Şimşek'ten böyle bir derece bekliyor muydunuz?
Küçükler eşek ya. Güzel eşek gidiyor.
Bekliyor muydunuz böyle bir?
Bekliyoruz.
Birinci olmasını istiyordunuz, olacak diyordunuz. Neden böyle oldu? Yarışmada zorlandınız mı?
Böyle oldu işte. Geçemedik ya. Vuruyoruz vuruyoruz gitmiyor.
Jokey siz miydiniz?
Çalışın bir şey.
Neden? Neye bağlıyorsunuz üçüncü olmasını?
Bağlı işi bağlamıyoruz ya. Gidiyor. Vuruyor.
Hayır. Üçüncü olmasının nedeni nedir sizce? Sırtında semeri var bak.
He, semer, semer için onlar.
Semer ağırlık yapıyor değil mi?
Semer için.
Evet.
Yani semer çıkarsam gitmeyecek.
Siz ne hediye vereceksiniz bu eşeğe?
Şöyle oluyor. Arpa Evet.
Arpa vereceğim. İyi, hayırlı olsun. Evet sevgili izleyenler, hemen derece dördüncü olan derecede dördüncülüğe yükselen Dik Kulak. Dik Kulak. Evet, Dik Kulak hemen burada. Gerçekten de dik kulaklı eşekmiş. <laughs> Jokey siz miydiniz?
Evet.
Böyle bir başarı bekliyor muydunuz?
Ya semer olsaydı beklerdim ama bu şekilde bekleyemedim.
Semersiz.
Evet.
Pekala, ödül olarak siz ne vereceksiniz bu eşeğe?
Vallahi eşek benim olmadığı için bir şey veremem.
Sadece jokeylik yaptınız değil mi? Evet, başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, yarışma burada sona erdi. Ee, gerçekten ilginç bir yarışmaydı. Gerek köy muhtarı, gerek köy halkı ve gerek programı hazırlayan diğer Muammer Bey ve bütün köy halkına teşekkür ediyoruz. Oldukça ilginç bir yarışmaydı. Bundan böyle sürekli yapılacak ve dereceye giren eşek gerçekten yaşadı.